Aydın. Evlenmek için belediyemize başvurdunuz. Kendi özgür iradenle Sayın Ekrem Aydın Beyefendi'yi eş olarak kabul eder misin?
Evet.
Sayın Betül Kınsız Hanımefendi'yi eş olarak kabul eder misin?
Evet.
Kanunun ve Seydikemer Belediye Başkanımız Sayın Yakup Otgöz'ün bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri eş olarak ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Merhabalar.
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun. Sağ olun başkanım.
Ya ne güzel tesadüf oldu böyle bak. Demek ki kısmetimizde varmış sizlere. Hayırlı olsun demek.
Hayırlı olsun. Geç.
Sandalyeyi yok eder misin?